Sonuncu Baba'dayız arkadaşlar. Aksaray Müzesi. Mercedes giriş. Bak gördüğünüz gibi. Sonuncu Baba.
İşte bahsettiğimiz zat muhterem Ankara'da meftun olan Hacı Bayram Veli.
Gördüğünüz gibi.
Şöyle. Hacı Bayram Veli Akşem, daha doğrusu Somuncu Baba Hazretleri Hacı Bayram Veli. Hacı Bayram Veli Akşemseddin, Akşemseddin İstanbul'u fetheden Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri. Şimdi insanın aklına gelen ilk soru. Öğrencileri bu kadar meşhurken Somuncu Baba Hazretleri niye tanınıyor? Sebebi şu, Somuncu Baba Hazretleri meraklıdır. Ne demek bu? Bilinmemek üzere tanınmamak üzere. Hatta bilindiği, tanındığı yerde durmaz, göçer.
Somuncu Baba.
Hazretleri Kayseri'de Hacı Bayram Veli ile Olunca insanlar akın akın ziyaretlerine gidiyor.
Mutlu Şemsi.
Somuncu Baba da Melami olduğu için bundan rahatsız oluyor. Bir gün öğrencisi Hacı Bayram Veli'yi kenara çekiyor, diyor ki evlat bizim gitmemiz lazım. Nereye? Bilinmediğimiz, tanınmadığımız bir yere. Orası da dönemin başkenti Bursa. Şimdi Bursa'dan biraz bahsedelim. Bursa dönemin başkenti. Dönem Osmanlı dönemi. Tahtta Yıldırım Beyazıt Han var.
İşte böyle arkadaşlar. Bak mezarları gördünüz mü?
Yıldırım Beyazıt Han bir Bolu seferine çıkıyor. Diyor ki eğer bir Bolu seferinden muzaffer olarak dönersem başkente, şehre kırk ayrı cami yaptıracağım.
Mezarlar burada. Küçük mezar. Cami. Ya.
Ki nitekim nasip olmuyor.
Sonuncu baba.
Muzaffer dönmüyor ama şehre geldiklerinde şöyle bir tabloyla karşı karşıya kalıyorlar. O dönem Bursa'nın imarı kırk tane cami yapmaya müsait değil. Hadi diyelim bir şekilde yaptı. O dönem kırk tane camiyi dolduracak cemaat yok. Ulemaya danışılıyor. Ulema da diyor ki madem öyle bir sıkıntı var, büyük bir cami yaptırın, kırk tane kubbesi olsun, padişahın yeri sözü yere düşmez diyor. Bunun üzerine tam da işte Bursa Ulu Cami inşaatı başlıyor. İnşaatın başladığı dönemde de Somuncu Baba Hazretleri Hacı Bayram Veli Bursa'ya geliyor. Kayseri'de bulunan Somuncu Baba Hazretleri tanınmamak için Aksaray'da medresede öğrendiği ekmekçiliği kullanıyor.
Aksaray sonuncu baba. Şu anda. Mevt haliniz böyle olsun.
Bir ekmek fırını açıyor ve insanlara ücretsiz ekmekler dağıtıyor. Ekmekler dağıtırken de sokakta Somunlar müminler diye bağırıyor.
Kendimi göstereyim. Buradan herkese selamlar, saygılar.
Şimdi kendini gizleyen bir adam, Somunlar müminler diye bağırarak ekmek dağıtan bir adam olunca da Bursalılar ona Somuncu Baba lakabını takıyorlar.
Bak gördüğünüz gibi.
Somuncu Baba'nın esas ismi Şeyh Hamidi Bey'dir. Şimdi ekmeklerin de şöyle bir gizemi var. Ekmekler bir, bayatlamıyor. İki, ücretsiz dağıtılıyor. Üç, lezzeti ta Saray'a kadar ulaşıyor.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Sarayda kimin dikkatini çekiyor? Yine bir peygamber torunu olan dönemin en büyük İslam alimlerinden bir tanesi. Hatta gördüğü rüya üzere de padişaha damat olmuş Emir Sultan. Emir Sultan diyor ki bu halde bir hal var diyor, bir sır var. Normal değil bu diyor. Bu sırrı çözmek üzere tedbiri kıyafetle tanınmamak üzere elinde yemek dolu bir çömlekle Somuncu Baba'nın fırınına gidiyor. Selamını veriyor. Baba diyor bu çömleğin içindeki yemeğin pişmesini istiyor. O da hay hay diyor. Çömleği alıyor Somuncu Baba Hazretleri, birkaç defa fırına sürmesine rağmen çömlek bir türlü fırına girmiyor. Bunun üzerine Emir Sultan'a dönüyor. Diyor ki evlat diyor siz çömlek ehlisiniz. Yani çömlek ustasınız. Bugün siz sürün diyor. Emir Sultan orada bir şaşırıyor. Çünkü şundan. Emir Sultan'ın babası çömlek ustası.
Emir Sultan çömlek yapımından anlıyor ama Bursa'da kimse bu halden haberdar değil. İlk şaşkınlığı tanındığı için. İkinci ve en büyük şaşkınlığı ise tekrar çömleği Somuncu Baba'dan alıyor. Fırına sürerken bir de bakıyor ki fırında ateş yok. Yani Somuncu Baba Hazretleri bugüne kadar pişirdiği ekmekleri ateşsiz fırında aşk ateşiyle pişirmiş. Çok büyük bir şaşkınlık yaşıyor. Olağanüstü bir hal çünkü. Lakin içine küçük de bir vesvese düşüyor. Diyor ki keramet belli. Ekmekler ateşsiz fırında pişiyor. Lakin diyor bizim imanımız ne kadar ki çömleğin içindeki yemek pişecek mi? Aradan belli bir zaman geçiyor. Somuncu Baba Hazretleri sıcacık çömleği Emir Sultan'a uzatıyor. Emir Sultan bunun üzerine af diliyor. Diyor ki baba bizi affeyle. Hani siz de kerameti az çok anlamıştık. Lakin bu deneme işi, sınama işi bize hiç yakışmadı diyor. Somuncu Baba Hazretleri de diyor ki evlat sıkıntı yok. Lakin diyor sen bu durumu kimseye anlatma, kimseye bahsetme. Bu iş aramızda sır kalsın. Sen diyor ara ara gel sohbet edelim diyor. Ta ki Bursa Ulu Cami açılana kadar bu sohbet devam ediyor. <coughs> Şimdi bir rivayet daha var. İnternetten araştırdığınızda muhtemelen denk gelirsiniz. Onu da anlatayım. Hani bu arada. Bursa Ulu Cami inşaatı beklenenden fazla uzun sürmüştür bitmesi. Bunun sebeplerinden bir tanesi de Karagöz ve Hacivat'ın Bursa Ulu Cami inşaatında çalıştıkları, hatta işleri savsakladıkları için inşaat uzun sürüyor. Bunu da fark eden Yıldırım Beyazıt'tan Karagöz ve Hacivat'ı idam ettiriyor. Her şeye rağmen Bursa Ulu Cami tamamlanıyor. Yıldırım Beyazıt'tan dönemin en büyük İslam alimi olduğu için Emir Sultan'a talimat gönderiyor. Diyor ki bir cuma vakti camiyi açın, cuma hutbesine de sen çık diyor. Emir Sultan da cevaben diyor ki efendim diyor Bursa sokaklarında bizden daha büyük bir alim vardır. İsmi Somuncu Baba'dır. Onun hutbeye çıkması daha uygundur diyor. Aslında biraz önce söz vermişti. Hani sırrını ifşa etmeyecek, anlatmayacağına dair ama o da şöyle düşünüyor. Diyor ki hani böylesine güzel bir yapının açılışı öylesine büyük bir mübareğe nasip olsun istiyor. Padişah da kimdir, necidir de diye böyle araştırıyor. Tamam diyor, Somuncu Baba çıksın. Şimdi en kritik noktalardan bir tanesine geliyoruz. Şimdi Emir Sultan bunu Somuncu Baba'ya söyleyecek. Söz vermişti çünkü. Utana sıkıla Somuncu Baba'nın huzuruna gidiyor. Diyor ki baba böyle böyle oldu. Ben padişaha sizden bahsettim. Padişah da sizin hutbeye çıkmanızı uygun gördü diyor. Somuncu Baba elbette bekleneceği gibi gönül koyuyor. Diyor ki evlat ne yaptın sen diyor. Bizim sırrımızı ifşa ettin. Bursa'dan gidiş beratımızı elimize verdin ve sen bizi Bursa'dan göndereceksin diyor. Lakin padişahın ricasını kırmıyor. Bir cuma vakti camide toplanan cemaat arasından Minbere doğru ilerliyor. Bu ilerleyişi gören cemaat şaşırıyor. Diyorlar ki hani böylesine güzel bir yapının açılışı ekmekçi, yaşlı Somuncu Baba'ya mı kaldı diyorlar. Çünkü onlar Somuncu Baba'yı tanımıyor. Bir uğultu oluşuyor camide. Uğultu o kadar büyüyor ki insanlar çok rahatsız oluyorlar. Ta ki bu durum Somuncu Baba Hazretleri'nin hutbede konuşuncaya kadar devam ediyor. O gün Bursa Ulu Cami'de Cuma namazında, Cuma hutbesinde Somuncu Baba Hazretleri Kur'an-ı Kerim'in de açılış suresi manasına gelen Fatiha'nın yedi ayrı tefsirini yapıyor. İlk üç tefsiri herkes ilmine göre anlıyor. Dört, beş ve altıncı tefsirleri sadece üçler, yediler, kırklar zinciri halkası halindeki Evliya Kelamullah Hazretleri arifler anlıyor. Hele yedinci tefsiri sadece meleklerin anladığı söylenir. O gün Bursa Ulu Camii'de Cuma namazı kılanlardan bir tanesi de Osmanlı'nın daha sonra ilk Şeyhülislam olacak kişi Molla Fenari'dir. Molla Fenari de gizli gizli Fatiha tefsiri yapar. Lakin birçok soruya cevap bulamaz. İşte bütün cevaplar hutbedeki Somuncu Baba Hazretlerinden gelir. Peki bu bilgiyi biz sizinle niye paylaşıyoruz? Sebep şu, o gün Bursa Ulu Camii'de Cuma namazı kılanlar kadar belki o günden nasibimiz yoksa da bizim de nasibimize ulaşan bir şeyler var. O da şöyle, bugün Diyanet'in Fatiha tefsiri Molla Fenari'nindir. Molla Fenari de işte o gün o Fatiha tefsirini Somuncu Baba'nın etkisi altında yazmıştır. Şimdi anlatmıştık, insanlar hutbeye çıkarken uğultu yapmıştı diye ama hutbeyi de dinleyince camiye derin bir sessizlik çöküyor. İnsanların tüyleri ürperiyor. Çünkü farklı alemlere seslenen bir zat-ı muhterem var. Diyorlar ki çıkıştan bari Hoca Efendi'nin bir elini öpelim. Bu normal bir adam değil. Bu bir Allah dostu. Bursa Ulu Camii'nin üç çıkışı var. Üç çıkışından çıkan da Somuncu Baba'nın elini öptüğünü söylüyor. Burada üç ayrı yerde görünme kerameti de gösterdiği için Somuncu Baba Hazretleri artık herkes tarafından tanınacak, bilinecek ve dolayısıyla da artık Bursa'dan da göç edecek. Maskeniz varsa takın lütfen. Bir sabah namazı vakti Bursa'dan ayrılırken Somuncu Baba Hazretleri önünü Molla Fenari kesiyor. Diyor ki efendim gitmeyin, Bursa'da kalın. Burası başkent, imkanlarımız fazla, burada ulema var. Hep birlikte olursa sesimiz daha gür çıkar dese de Somuncu Baba Hazretleri tanınmasının ilmine zarar vereceğini, insanlara fayda sağlayamayacağından bahsediyor. Lakin Molla Fenari ısrarına çok devam ediyor. Hatta bir yerde şöyle bir teklifte bulunuyor. Diyor ki efendim diyor, benim medreseden aldığım şu kadar altın, bu kadar akçe, şu kadar birikmiş param var.
Şüphe etmeyiniz. Sonuna kadar hepsi helaldir. Size feda olsun. Ne olur gitmeyin diyor. Bunun üzerine Somuncu Baba Hazretleri bir tebessüm ediyor. Karşıdaki ne kadar bir medrese müderris dahi olsa tamamlanması gereken toyluklarını görüyor. Ve ders verme niyetiyle diyor ki o zaman diyor bari üç beş akçe verin de diyor sahnede olduğu gibi hayvanımın önüne taze ot getirin diyor. Gidiyorlar üç beş akçelik otu eşeğin önüne koyuyorlar. Hayvan aç olmasına rağmen sağında dönüyor yemiyor, solunda dönüyor yemiyor. Hatta otu kokluyor yemiyor. Nihayetinde otun orta yerine küçük abdestini yapıyor. Molla Fenari de soruyor. Diyor ki efendim bu işin hikmeti nedir diye. O da diyor ki benim eşeğim dahi hak etmediği, şüpheye düştüğü hiçbir şeyi yemez diyor. Bunun üzerine bakıyor ki Molla Fenari bu gidişi durduramayacak. Diyor ki efendim bari bize Bursa'ya bir dua edin diyor. Bursa'ya göreniniz var mı? Siz daha çok yer hayal edersiniz. Şimdi Bursa'da bir dua mahallesi vardır. O mahalleye adını veren de bir çınar vardır. İşte o çınarı dikiyor Somuncu Hazretleri o dua talebi üzerine ve karşısına geçiyor, dua ediyor. Bursa hep yeşil ve bereketli kalsın diye. Duanın bereketinden midir bilinmez. Bursa bölgesine göre hala çok yeşil ve çok bereketli topraklara sahiptir. Şimdi Somuncu Baba Hazretleri Hacı Bayram Veli, iki oğlu ve eşi Necmiye Sultan Bursa'dan kalkıyorlar. Malatya Darende'ye uğruyorlar. Malatya Darende'deki Şeyh Abdurrahman Erzincani Hazretleri'nin kızı ya da kız torunuyla Somuncu Baba'nın oğlu Halil Taib'i evleniyor. Ve Halil Taibi Malatya'da kalıyor. Daha sonra Somuncu Baba Hazretleri oğlu Yusuf Hakiki Baba, eşi Necmiye Sultan ve öğrencisi Hacı Bayram Veli Malatya Darende'den kalkıyorlar. Şam'a, Hicaz'a uğruyorlar. Ardından Mekke, Medine hacı vazifesi görülüyor. Hacı sıfatını alan Hacı Bayram Veli, Somuncu Baba Hazretleri adeta Ankara'ya görevlendiriyor. Diyor ki evlat sen Ankara'ya gideceksin ve orada devam edeceksin. Kendisi oğlu Yusuf Hakiki Baba ve eşi Necmiye Sultan da işte ebedi ikametgahları olacak yer Aksaray'a geliyorlar. Şimdi ömrü boyunca melami bir yaşam süren Somuncu Baba Hazretleri'nden elbette ki Aksaray'daki yaşantısında da melami olması beklenir. Ki nitekim de öyle olmuştur. Zaten yaşı da belli bir olgunluğa ulaştığı için genelde zamanının büyük bir çoğunluğunu evinde inzivada geçirir. Akşamın bir dar vakti yine evinde inzivadayken Somuncu Hazretleri dışarıdan sesler duyar. Kayıtsız kalamaz, çıkar bakar. Sesin sebebini araştırır. Bakar ki yaşlı bir teyze feryat figan evin etrafında dolanıyor. Teyze der, hayırdır, derdiniz ne? O da der ki efendim der, bizler sabah hayvanlarımızı sürüye yolladık.
Herkesin hayvanı akşam oldu evine döndü. Benim bir tanecik ineğim var, tek geçim kaynağım. O hala eve dönmediği için onu aramaktayım der. Somuncu Baba Hazretleri de aramaktan bitap düşen o teyzenin halini görünce biraz da üzülür. Der ki teyze der, siz şurada biraz istirahat edin, nefeslenin, bir de ben bakayım der. Teyze tabi o telaşla Somuncu Baba'yı dinlemez. O da arkasından gizli gizli takip eder. Burada şehrin ortasından geçen bir ulu ırmak vardır. Kafeler Caddesi'nin arkasında. O ırmağın etrafında bir yerde hayvana denk gelir. Şimdi anlatacaklarımı hayvanın insan gibi konuştuğunu düşünerek hayal etmeyin lütfen. Tamamen lisanı halle hayvana sorar. Der ki, ey hayvancağız der, bak der herkesin hayvanı evine döndü. Sen hala otlamaktasın. Yaşlı sahibin seni aramaktan bitap düştü. Nedir bu halin der. Hayvan da cevaben der ki, efendim der, ben sahibime verecek kadar süt biriktirdim, sütüm birikti. Lakin benim yavrularım var. Yavrularıma yetecek kadar hala süt birikmediği için otlamaktayım der. Şimdi bunu buna şahit olan teyze hemen arkadan koşarak gelir. Der ki efendi siz kimsiniz? Hani siz kimsiniz ki hayvanlarla bile iletişim kurabiliyorsunuz? Ya da hayvanlar size bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Kimsiniz, necisiniz der. Somuncu Baba Hazretleri de şöylesine güzel bir beyitle cevap verir. Der ki, sen hak ile bir olunca cümle mahlukat sende gül olur bacım. Bu hale akıl ermez, bu halin bilgisi ne kitaptadır ne defterde. Sen ararken dünyada gezersin, ben ararken dünyamdan geçerim. Sen yitiğini, kaybını ararsın, ben kendi hiçliğimi ararım der. Buyurun, son iki saniyeniz kaldı.